Koleksiyon Hikayeleri sergimizin ikinci edisyonunda soyut ve figür ağırlıklı çalışan sanatçıların eserlerinden oluşan bir seçkiye yer verdik. Bu sergi geçmiş ve gelecek arasında bir buluşma mekanı olarak görev yapıyor. Farklı dönemlerde, farklı disiplinlerde çalışan sanatçıların birbirleri arasında etkileşimlerini bu sergide gözlemleyebiliyoruz. Serginin birçok penceresi var. Bu pencerelerden bahsedecek olursak, dijital sanattan heykele, resimden desene birçok farklı malzeme ile çalışan sanatçının eserlerini gözlemlemek mümkün. Sergide 22 sanatçının eseri yer alıyor. Artonom İstanbul koleksiyonu ve yine galerinin temsiliyetini yaptığı sanatçıların eserlerinden oluşan bu sergiyi 26 Temmuz tarihine kadar galerimizde ziyaret edebilirsiniz.